Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizle Roblox'ta merdiven oyunu oynayacağız. Aha biri merdiven koymuş. Hemen geçelim. Hazır merdivenimiz varken. Bunda zıplama yok. Evet, okey. Peki kendi merdivenimizi koysak. Tam şuraya. Şöyle bir... Dur bir kardeş ya. Aa, benimkini de bozdun. Tamam, biz koymayalım. Bedava geçinelim. Şimdi illaki biri koyacak derken biz yere düştük. Tamam, sıkıntı yok. İlk el. Olur böyle. Hemen yeniden başlayacağız. Şu kardeşimiz bir tane koymuş, hemen geçelim. Azıcık iktir. Çok güzel. Bunu da geçtik. Buraya biz koyalım. O kadar da beleşçi olmayalım. Dur kardeş. Şöyle. Olmadı. Başaramadık. Bir daha. Şöyle de ben koyayım. Dur bak. Şöyle iktirirsek olacak. Çek şu merdivenini ya. Dur. Azıcık. Evet. Hop. Kaldıralım. Gelemesin kimse. Rakipsiz oynayacaksın arkadaşım. Hiç kimse beni kullanamayacak. Şöyle ufak bir dokunuş. Çok güzel. Hop. Kaldırıyoruz. Yine geçti çakal. Hemen şuraya bir tane. Dur bakayım bir. Reis. Merdiveni unutacağız reis. Kay bakayım bir. Anam, buradan dikkatli geçmemiz lazım. Yanlış bir tarafa gidiyoruz bence ama hadi hayırlısı. Şu ablayı takip ediyoruz. Hadi bakalım. Sende merdiven de yok herhalde. Bayağı benden geçiniyorsun da. Neyse, sıkıntı yok. Biz bonkör bir insanız. Hop! Ya aslan öyle kalırsın. <laughs> Ben tek başıma devam edeceğim çünkü yola. Hadi bakayım. Şunu da alalım. Şimdi buradan oku takip edersek şuraya gösteriyor bize. Okey. Ana burada aşağıya giderse mokoko arkadaşlar. O yüzden çok dikkatli koymamız lazım. Şöyle koyup şuradan bir azıcık iktirirsek. Allah! Kurmuşuz aslında ama yıktım. Düşecek korkusuyla. Bakayım bir daha yapacağız. Tam şuraya koyduk. Şurada hafif bir dokuntu. Ve mokoko. Tamam, okey. Merdiveni ver geri. Nereden geldik? Şuradan geldik. Dönelim şöyle biraz. Hop. Aldık. Koyduk. Hop. Bunları aldık, koyduk. Şimdi şöyle birazcık geriye koyalım ki düşmeye sıkıntı olmasın. Ve çok güzel. Hop, bu da tamam. Şu merdiveni bir kaldıralım arkadaşlar. Çünkü bayağı bir cücük gideceğiz. Hıı, çok korkutucu. Heh, tamam. Köşeye dayandıktan sonra çok rahat çıkıyor. Sıkıntı olmuyor ama. Deneyeceğiz. Evet, burayı da hallettik. Ee, buraya çıkılıyor mu? Çıkılıyormuş, tamam, dönelim. Bayağı bizde gelen de yok. Yalnız ya çok iyiyiz ya da en geride falanız herhalde. Hiç kimse gelmiyor. Aa dur kız, ben de çıkayım. Sen var ya adamsın. <laughs> Senin merdiven düştü galiba. Ha, düşmemiş. Buraya başka biri koysun. Biz merdiveni düşürürsek çok geri gideriz. Çok riskli. Melek gibi herkes de gelmiş. Dur. Reis şuradan çıkarım ben.
<laughs> Adam merdiveni yere düşürdük arkadaşlar. Arkadaş <laughs> merdivensiz kaldı. Kusura bakma kardeş. Ama gelirsen ben de sana merdiven veririm. Sıkıntı değil. Huu, çok tehlikeli. Evet. Ablam dur. Ablam ben de geleyim. Heh. Atacağım mı merdiven? At. Ben kenarda duruyorum. Sen at, geçeriz birlikte. Heh. İktir bakayım. Dur kızım şöyle iktir. <laughs> Aa, çok kötü oldu. Geçebilir miyim? Hadi gel. Ana dur geçiyordum. Ha geçtim vallahi. Al. Al merdiveni al. Yüreğime iniyordu yemin ediyorum. Ben koyayım mı? Dur gerizekalı. <laughs> Tamam pardon. Sen koy, ben koymayayım. Ben koydum boku çıkıyor. Aa ben burayı hatırladım. Buraya daha önceden gelmiştim sanki ben. Koy bakayım. Heh. Tamam al onu. Sen bu işi biliyorsun. Ha buradan yukarı çıkacaktık değil mi? Tamam okey. Bu ne? Kayıt noktası. Okey. Kayıt noktasına kaydettik herhalde değil mi? Bir daha bayılırsak burada doğacağız. Hadi deneyelim hemen. İnşallah orada doğarız yani. Yoksa bütün yolu baştan dönmek. Hadi bakayım. Allah'ım ne olur orada doğayım. Ne olur orada doğayım. Ne olur orada doğayım. As ha, ha okey. <laughs> Tam sinirlenmiştim nasıl doğmadım diye. Tamam o zaman gönül rahatlığıyla başlayabiliriz. Birinci yeri geçtik. Hop şurayı alacağız. Şimdi şöyle koyup şuradan şöyle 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 yavaş. Oo çok iyi değil mi? Ha. Mer neyse. Merdiven kaldı. Malcanın yongasıdır arkadaşlar. Şunu her zaman alacaksın. Bak. Kayboldu şimdi geri geldi. Heh. Evet. Çünkü biz kayıtlıyız kardeşim. Bize bir şey olmaz. Dur bakayım bir. Dur orada merdiven var. Ya! Arkadaşım ucunu oraya niye dayamadım? Boş yere beni öldürttürüyorsun. Tamam dur bir dakika. Bu sefer becereceğiz. Kimseye muhtaç değiliz arkadaşlar. Milletin merdivenini kullanacağız diye böyle oluyor. Ne varsa kendi malımızda var. Çekil kardeş. Ben bir koyayım bir dakika. Sakin. Hop benim merdiven de gitti. Allah ben de gittim. Tamam sıkıntı yok, merdivenimiz var. Ya senin merdivenin yok galiba. Sen niye burada duruyorsun? At onu. Dur şöyle ittireceksin ya. Şu ya. <laughs> Olmadı senin merdiven. Dur kardeş şöyle iktir. Hiçbir şey görmüyorum şu an. Ve yine diyorum. Ya bak başkasının merdiveni bizi çok dağıtıyor ya. Ne varsa insanın kendi merdiveninde var. Bir salın beni. Ben merdivenimi atayım ya. Aa, tek başıma çok daha rahat gelmiştim. Başkalarıyla oynayınca böyle oluyor işte. Bak. Heyecanlandım. Kızı görünce heyecanlandım, düştüm. Oğlum benim merdiveni niye iktiriyorsun? Ben daha çıkacağım oradan. Dur. Şöyle koyup. Oha hiç olmadı. <laughs> Şöyle. Çekil be ablam. Ablam. Dur ablam. Bak merdiven gidiyor. Ya sen koy. Çok biliyorum madem. Bizimkini düşürüyor. Al. Çekil şimdi.
Dur bak. Önce duvara dayayacağız, tamam mı? Olmadı. Tamam şimdi sen dene. Senin hiç olmadı. Sen hiç yaklaşamıyorsun bile. Ben yine en azından bir şeyler yapıyorum da. Dur. Şöyleydi. Aa, at bakayım bir tane daha. Sen de beceremiyorsun ki. İkimiz iki sığır kaldık burada galiba. Ha? Yavaşça. Ha. Ben şunu alıyorum. Dur şimdi. Dur. Heyecanlandım. Bak benim merdiven gidiyordu. <laughs> Sen öldün, kusura bakma. Seni kafaya merdiven atsam tutar mısın? Gider ayak bana yardımcı olsan. Ha? Dur. Kımıldama. Kımıldama, yerleştirdim kafana. Dur kal öyle. Aha vallahi yaptım herhalde arkadaşlar. Tamam. Onu neyse. Bizim kendi merdivenimiz var. Ama senin de bu nankörlüğünü unutmayacağım ben. Geçeyim mi kanki? Sen var ya adamsın. Ben gidiyorum o zaman. Heh. Hadi seninkini kullanalım. Benimki düşer müşer ziyan olmasın şimdi. Buradan aşağı atlıyoruz herhalde. Buradan şuraya okey. Hop. Cumburlop. Hı, çok korkutucu. Tam şuradan bir dokunuşla. Aa, merdiveni alamıyoruz mu? Hayır. Ya niye ittiriyorsun merdivenimi? Pislik. Ha, oradan geçeceksin. Ailenin akıl küpü. Aldı benim merdivenimle geçmeye çalışıyor bir de ya. Durun bir arkadaşlar. Bir kalabalık yapmayın. Ya da burası çok tehlikeli ya. Sen at da ben geçeyim. Hadi. At güzel bir merdiven. Yolumuzu bulalım. Prensesler. İki çiçeğin arasında kaldım yemin ediyorum. At bakayım. Hı, önümü göremiyorum. İktireyim mi azıcık? Şöyle bir... <laughs> Azıcık bir iktireyim be abla. <laughs> Nasıl korkuyor ben düşüreceğim merdivenini diye yemin ediyorum. Geçtik tamam. Bir tane daha. Önümü göremiyorum. Bu ne kalabalık ya. Heh, heh, heh. Olmadı. Hadi bir daha. Hadi kızım. Hadi yaparsın. Tıks kıs kıs kıs. Olmadı, düştü. <laughs> Aramızdan ayrıldı. Hadi sen dene. Bana bakmayın arkadaşlar. Ben en son. Bana... Allah! Yaktım ulan sizi. Kim düşürdü lan beni? Hangi hayvan iktirdi beni? <laughs> Ayıp değil mi ya? Gözünü sevdiğim. Ya ablam bak. Benim merdiveni iç ettin ya. Ama ayıp yaptın. Bu kalabalıkta böyle olmaz. Lütfen. Merdivenimi de alamıyorum. Hayır. Heh, ver. Arkadaşlar bir gider misiniz? Gözünüzü sevdiğim. Şuradan bir gidin de ben bir tek başıma bir çıkayım ya. Hadi. Herkes de gitmiş. Harbiden benim dememi mi bekliyordunuz? Huu. Gel. Aa, oldu. Yamuk yumuk ama bence başarılı. Şimdi şuraya koyup şuradan azıcık bir dokunuşla. Allah, bu merdiven gider. Heh, tamam. Bak kimse yokken kendim çıkabiliyorum. Gördünüz değil mi? Mesele millette. Pataküte iktiriyorlar insanı ya. Dur. Hı, çok tehlikeli. Tamam. Oo, kalabalık orada. Siz bir gidin. Aşağı düştü mü direkt boşluğa mı düşüyor merdiven? Tamam, o zaman sıkıntı yok. Bize bir şey olmaz. Düş.
Düş. Da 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 da. Kur bakayım hadi, bu sefer sizle geçeceğim. Önüme geleni iktiririm vallahi. Dur göremiyorum. Olmadı. <laughs> Kur bir tane daha. Yes, bir daha hadi. Hadi kızım yaparsınız siz. Sizde o yetenek var. Bekliyorum ben sizi. Ya ama bak dur ben iktireyim. Bir dakika ablacığım bana bırak. Dikle sırtıma. Sal. Olmadı. Ver abla bir tane daha. Ver ablam. Dur. Allah Allah belanı. <laughs> Aç gözlüğün sonu arkadaşlar. Biri kurdu diye direkt atladık. Aa bir de çok geride kayıtta başladık değil mi biz? Tüh. Oğlum biz niye maymunluk yaptık öyle ya? Bu üzdü. Cidden üzdü. Buraları öğrenebildik mi? Öğrenemedik. Tabii burada sabaha kadar uğraşırız şimdi biz. Şöyle gelip dikine şuradan iktiriyorduk. Ama böyle yavaş yavaş nazik dokunuşlarla. Aynen böyle. Mesela şuradan laks diye koşsak olmadı. Nasıl düş- <laughs> Hacı yatmaz gibi düşüyoruz. Israrla. Al merdiven. Yok. Hadi. Bu sefer başaracağız. Merdivenimizi aldık. Geldik güzelce koyduk. Yamuk yumuk olsun. Şöyle atıp düzlüyoruz. Başka bir yerlere çıkacağız herhalde. Hop diyoruz. Bak taktiği gördün mü? Oradan zıplayıp ortaya geçecektim. <laughs> Tamam bir daha bir daha. Sıkıntı yok. Şu neymiş? Ha böyle küçültüyor büyütüyor. Ha okey tamam. Bu sefer geçeceğiz. Hop. Çekil bakayım. Ablam. Kurduysan birlikte geçelim. Hı. Tamam al merdiveni. Hadi bir daha kur. Sen zeki bir ablaya benziyorsun. Alina. Alina ne yaptın? Alina madem sende var merdiven azıcık da sen kur dedi. Ha, ha, hadi böyle <laughs> çıkalım Alina. Alina dur olmadı bu. Pardon Alinacığım. Ben şimdi şey yapacağım dur. Bak Alina. Şuradan şöyle yavaşça iktiriyorsun Alina. Tamam mı? Hah. Sana şov yaparım Alina. Hop. Ben de çıkayım Alina. Alina burayı ben yaparım. Ben burada proyum. Hop Alina düştü. Aha. <laughs> Alina bizim tuzak kurduğumuzu fark etti. Alina bizi her an uçurabilir. Dikkatli olmamız lazım. Alina'ya birazcık tuzak kurduk. Ayıp ettik. Tamam Alina. Sen de. Sen bayağı profesyonelleştin. Alina da zorlu yere geldim. Benden bekliyor. Ha vallahi yılan. Hiç şey de değil. Ya hadi sen at da geçelim de yok. Dur geç Alina'cığım. Alina sürekli ben atıyorum farkında mısın? Bu merdiven düşerse üzülürüm. Kızarım sana. Ha düşmedi. Hadi Alina düştü mü? Alina düştü. <laughs> Tuzağımızı kurduk, Alina'yı aşağı aldık. Allah bizim merdiven düştü. <laughs> Etme bulma dünyası arkadaşlar. Alina'ya bunu yaparsak bize de merdiven yapar böyle işte. Alina kız özür dilerim, barışalım mı? Hadi iktireyim senin merdiveni, barışalım. Al git. <laughs> Dur olduydu Alina ya. Oo. Dur Alina ben yapayım. Bak şuradan iktireceksin Alina. Dur. Bozma. Allah.
<laughs> Alina gelmeden gitmemiz lazım. Alina bize çok kızdı muhtemelen. Aa, o merdiveni aldık. Şanslıyız. Şuradan ufak bir dokunuş, hop merdiven gitti yine. Olmadı. Üzdü. Bir daha. Son bir kez daha deniyoruz arkadaşlar. Alina'nın merdiveniyle hop. Adamsın sen Alina. Şunu da ben yapacağım Alina senin için. Yapamadım. Korktum Alina. İnanır mısın korktum. Merdivenim gidecek diye. Uçtu kuşum diye gidiyor merdivenim sonra. Kur. Alina dümdüz duvara şak diye merdiven kuruyorsun. <laughs> Ama geçmeli bölüm oldu mu yemin ediyorum hiç merdivenine... Allah! Alina! Bırakma beni Alina. <laughs> Alina kaldı, biz uçtuk. Tüh. Neyse en azından birinci bölüme gelmiş olduk canım. Yani şu checkpoint'e. İkinci de çok uzak değil herhalde. Şöyle bakıyorum. Oha! Ne kadar çok bölüm varmış. E tamam o zaman. Burada bırakalım. Part ikide de ikinci bölüme çıkacağız inşallah. Ha, bir bölüm daha düştük. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Beğenip yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.